Tu es comme ma fille. Tu es jeune, tu es belle.
Vous avez quelque chose. Une aura.
Mais frappez, bon sang!
Bu film babasının ölümünün ardından acımasız ve kıskanç üvey annesi Maud'la yaşamak zorunda kalan Claire adında genç bir kadının modern bir pamuk prenses hikayesini anlatıyor. Claire, babasının ani ölümüyle birlikte her şeyini kaybeder. Üvey annesi Maud acılı kızı evden kovmaz, bağırıp çağırmaz ama onun varlığını yok sayarak tüm mirası sessizce üstlenir. Evin içinde artık bir yabancıya dönüşen Claire, kaçışı sabah koşularında bulur. Ancak bir sabah, kırsal bir yolda tek başına koşarken beklenmedik bir şekilde kaçırılır. Ne bir uyarı vardır ne de bir söz. Onu zorla bir arabanın bagajına tıkarlar ve ormanın derinliklerine doğru yola çıkarlar. Ancak kader karanlık bir kurtarıcı gibi devreye girer. Yola fırlayan bir yaban domuzuna çarpan araç ağaca çakılır. Claire, yaşadığı şokun içinde fırsatı değerlendirip kaçmayı başarır. Ne var ki bu kaçış kısa sürer. Peşine düşen kadın onu yakalar. Silah doğrultur ve Claire'a gözlerini kapamasını söyler. Ardından bir silah sesi duyulur ve karanlık çöker. Claire gözlerini açtığında kendisini ahşap bir dağ evinin içinde bilinmeyen bir adamın yatağında bulur. Pierre adındaki bu adam domuz avına çıktığını ve yanlışlıkla Claire'ı kaçıran kadını vurduğunu anlatır. Claire hemen polisi aramayı önerse de Pierre geçmişi karanlık biri olduğu için tekrar cezaevine girmekten korkmaktadır. Genç kadın kendine geldiğinde Pierre'in onu temizlediğini, kıyafetlerini yıkadığını ve mutfakta kahvaltı hazırladığını görür. Bu adam dışarıdan sert ve soğuk görünse de içinin derinliklerinde bir sıcaklık barındırmaktadır. Claire evi keşfederken diğer iki erkekle de tanışır. Sessiz, romantik bir violonsel sanatçısı olan Vincent ve kekeme, içine dönük Francois. Meğer Francois, Pierre'in ikiz kardeşidir. Bu üç adam uzaklarda bir dağ evinde birlikte yaşamaktadır. Her biri farklı karakterde, farklı duygularla çevrelenmiş ve hayattan başka şeyler bekleyen adamlardır. Ancak Pierre, Claire'ın evde kalmasını istemez. Çünkü onun peşinde olanlar olduğunu fark etmiş ve bu sorumluluğu almak istememiştir. Genç kadını evden göndermek ister. Fakat Claire onu sustururcasına sorar. "Peki kalmamı istemiyorsan neden beni kurtardın?" Bu sözler bir kıvılcım gibi aralarındaki gergin havayı alevlendirir. Tartışma yükselir, Pierre bağırır, Claire ona tokat atar. Bir anlık sessizlik olur. Ardından Pierre, Claire'ı kollarından tutar ama hemen geri çeker. Göz göze gelirler. O anda hiçbir kelime gerekmez. Pierre ona yaklaşır ve dudaklarına kapanır. Bu beklenmedik, yoğun ve tutkulu öpücük aralarındaki ilk yakınlaşmadır. Claire geri çekilmez. Ne bedenini ne kalbini koruma altına alır. Sadece o anın içinde kalır. Bu ikisi içinde duyguların karşı konulamaz şekilde yüzeye çıktığı bir andır.
Ertesi sabah Pierre ve François odun kesmek için ormana gider. Claire yalnız kalmak istemez. Bu yüzden Vincent'tan kendisini kasabaya götürmesini ister. Yolda bir kafeye uğrarlar. Claire çocukluğunda keman çaldığını ama annesinin ölümünden sonra müziği bıraktığını anlatır. Vincent dikkatle onu dinler. Gözlerinin içine bakar ve içinde hala o tutkuyu taşıdığına inanır. Eve döndüklerinde genç adam ona bir keman hediye eder. Bu ince jest Claire'ı duygulandırır. Ancak bu küçük huzur anı uzun sürmez. Eve dönen Pierre ikiliyi birlikte görünce kıskanır. Claire'ı sertçe uyarır. Bu tür gezintilerle onun burada kaldığını artık herkes biliyordur ve bu da başlarına bela açabilir. Sabah güneş doğduğunda Claire pencereyi aralar ve dışarıya bakar. Pierre'in odunları kesişini sessizce izler. Göz göze gelirler. Pierre baltayı bırakır ve ağır adımlarla ona yaklaşır. İçeri girer girmez hiçbir kelime etmeden Claire'ı belinden kavrar. Bu sefer ne öfke vardır ne de tereddüt. Elleri Claire'a doğru giderken dudakları da boynunda gezinir. Claire önce nefesini tutar, sonra gevşer. Bu artık sadece bir öpücük değil, tüm vücutların ve bastırılmış arzuların dışa vurumudur. O anda Claire, geçmişinden, korkularından ve belirsizlikten sıyrılıp kendini sadece o ana bırakır. İkisi de birbirlerine ait olmadıklarını bile bile o sabahın içinde birbirlerine tamamen teslim olurlar. Gece olduğunda Claire mutfağa iner. Oturan adamın Pierre olduğunu sanarak yanına yaklaşır. Dizini onun dizine dokundurur. Yavaşça başını eğip kulağına eğilir. Küçük dokunuşlarla flört eder. Ancak adam kekelemeye başlar. Claire geri çekilir ve utançla gerçek ortaya çıkar. Bu Pierre değil, François'tir. Genç adam utanarak sadece şöyle der: "Dayanamadım." Claire şaşırır ama ona kızmaz. Gülümseyerek başını sallar. Bu evde her erkeğin onun varlığından etkilendiği artık açıktır. Fakat Claire bu ilgiyi bir oyuna çevirmemektedir. Aksine yaşadığı her anı kalbinin seçtikleriyle deneyimlemektedir. Ertesi gün Claire, Vincent'ın atölyesine iner. Sessiz bir şekilde onu izlerken Vincent ona dönüp gözlerinin içine bakar. İkili arasında havada asılı kalan bir elektrik vardır. Claire hafifçe gülümser. Vincent yanına yaklaşır, keman kutusunu açar ve Claire'a uzatır. Claire kemanı alır, boynuna yerleştirir, yayla ilk tınıyı çıkarır. Parmakları bir zamanlar terk ettiği notalara yeniden kavuşur. Vincent onu başıyla onaylar. O an Claire'ın dudaklarında bir tebessüm belirir. Bu, geçmişten bir izle yeniden bağ kurduğu nadir anlardan biridir. Günler geçtikçe Claire bu tuhaf evin bir parçası haline gelmeye başlar. Sabahları Pierre'le ormana odun toplamaya gitmek, öğlenleri Vincent'la yemek hazırlamak, akşamları ise François'in odasında çizimlerine göz atmak artık onun rutinidir. Fakat dış dünya hala bir tehdit olarak oradadır. Bir sabah Claire köyden gelen bir haberle sarsılır. Onu arayan insanlar hala peşindedir ve kaçırılma olayını duyanlar bu dağ evinden şüphelenmektedir.
Bu bilgi evdeki dengeleri bozar. Pierre yeniden sinirlenir. Onun için Claire artık bir tehlike kaynağıdır. Ancak ne kadar uzağa gitmesini isterse istesin gözleri her an Claire'ı aramaktadır. Oysa Vincent tam tersine onunla birlikte yeni bir hayat kurmayı hayal etmektedir. Francois ise Claire'ın evde kalması için içten içe dua etmektedir. Çünkü onunla kurduğu o sessiz bağ hayatında ilk kez gerçek bir anlam kazanmıştır. Ertesi gün burada yaşamaya karar verdiği için para kazanması gerektiğini düşünür ve bir kafede işe girer. Vardiyadan sonra Claire üvey annesini arar ancak karşı taraf onun adını duyar duymaz telefonu hemen kapatır. Temas kurulmuştur ama sebebini anlamak için hikaye bizi bir hafta öncesine götürür. Claire'ın Maud adındaki üvey annesi, sevgilisi Bernard'ın Claire'ın düşürdüğü havluyu yerden almasına yardım ettiğini pencereden izlemektedir. Bernard odaya çıktığında Maud artık ilişkilerini saklamamayı ama aynı zamanda bir ara vermeyi teklif eder. Bernard kabul eder ve Maud odadan çıkınca Claire'ı arayıp ona aşkını itiraf eder. Üvey anne yan odada gizlenerek her şeyi duyar. Bu durumu kabullenmek istemeyen kadın Claire'ın ortadan kaldırılması için bir anlaşma yapar. Bir süre sonra Maud ve Bernard restoranda yemek yerken Bernard, Claire'ın nerede olduğunu sorar. Maud, bunun daha önce de yaşandığını söyleyerek onu yatıştırır. Tam o sırada Maud'un telefonuna Claire'dan bir arama gelir ve telefonu anında kapatır. Claire'ın çalışmaya başladığı kafede tüm müşterilerin dikkati kızın üzerindedir. Claire'ın daha önce tanıştığı yerel kütüphaneci Charles, oğlu Clayman'ı onunla tanıştırmak için getirir. Veteriner Sam de geri kalmaz ve Claire'a ilgi göstererek onu akşam bir kulübe davet eder. Kulüpte bir adam Claire'a asılmaya başlayınca Sam onu savunamaz. Fakat Clayman adamı tek yumrukta yere sererek durumu çözer. Eve dönerken Claire, Sam'e onu güçlü sandığını ama bu incinebilir halinin daha çok hoşuna gittiğini söyler. Veteriner arabayı durdurur, kızdan sözlerini tekrarlamasını ister ve Claire ondan hoşlandığını söyleyince aralarında bir yakınlaşma olur. Sabah olduğunda Maud kasabaya gelir ve kütüphanede Charles'la karşılaşır. Charles kadının güzelliğine hayran kalarak onun bu hafta kasabayı ziyaret eden ikinci melek olduğunu söyler ve kilisedeki misafir odalarında kalmasını tavsiye eder. Papazla görüşen Maud, güya kendisine gücenip evden kaçan üvey kızı hakkında bir hikaye anlatır ve tekrar kaçmaması için Claire'e bir şey söylememesini rica eder. Papaz aralarında arabuluculuk yapmayı ve onları barıştırmayı teklif eder. Sabah koşusu sırasında Clayman Claire'a katılır. Kız oğlandan hoşlanır. Zaten bu kasabada hoşlanmadığı bir erkek yokmuş gibi bir izlenim oluşur. Çok utangaç olan Clayman kıza sarılmaya çalışır ancak yere düşer ve koşarak uzaklaşır. Bu olaydan sonra Claire kiliseye gider ve papazla birkaç erkekle olan ilişkisini anlatır. Papaz kilisede onunla barışmayı çok isteyen birinin olduğunu söyler ve kızı Maud'un yanına götürür. Üvey annesine göre Claire onun kollarına atılır. Maud kesilen telefon görüşmelerinden sonra telefon numarasını takip ederek onu bulduğu yalanını söyler. Claire şehirde kalmak istediğini belirtir ve Maud onu işe bırakmayı teklif eder.
Yolda üvey anne lastiği patlamış gibi yaparak bir uçurumun kenarında durur ve Claire'dan kontrol etmesini ister. Maud onu uçurumdan aşağı itmek üzeredir ki tam o anda papaz motosikletiyle yanlarına gelir. Her şeyin yolunda olduğunu öğrenince yoluna devam eder. Planı suya düşen Maud Claire'ı kasabaya bırakır ve hafta sonu buluşmayı teklif eder. Claire da bunu kabul eder. Kafede Charles kıza yaklaşır ve içine kapanıp kimseyle konuşmak istemeyen oğlu Clayman'la konuşmasını rica eder. İşten sonra Claire, Clayman'ı ziyaret eder. Onu sevdiğini söyler ve onu öper. Pazar günü gelir ve Claire, üvey annesiyle birlikte pikniğe gider. Maud kıza zehirle doldurulmuş bir elma uzatır. Claire tam elmayı ısıracakken Clayman ortaya çıkar. Kız onu aralarına katılmaya davet eder ve elmayı ona uzatır. Maud hemen meyveyi kapar. Clayman gider. Claire da elmayı bırakıp onun peşinden gider ve daha sonra ormanda birlikte olurlar. Gece Maud dans sırasında bir kez daha Claire'ı zehirlemeye çalışır ve şarap kadehine zehir ekler. Ancak planını yine Clayman bozar. Kadehi bilerek Maud'un eline düşürür. Daha sonra Clayman, Claire'a bunu kasten yaptığını çünkü üvey annesinin soğuk bakışları olduğunu anlatır. Bu planda işe yaramayınca üvey anne Maud hemen yeni bir yola başvurur. Claire'a bir içki getirir ve ardından onu sarsarak midesinin bulanmasını sağlar. Sonrasında onu eve götürme bahanesiyle arabaya bindirir. Kıvrımlı dağ yolunda ilerlerken Maud hayatındaki tek aşkı Claire'ın çaldığını itiraf eder ve kapıyı açarak onu arabadan dışarı iter. Durup uçurumun kenarından baktığında üvey kızının hareket etmediğini görerek oradan uzaklaşır. Sonrasında bir mum yakmak için uğradığı kilisede kaza eseri kendini ateşe verir. Daha sonra Claire'ı bir hastane yatağında görürüz. Başucunda hikaye boyunca bir şeyler yaşadığı 7 erkeğin hepsi vardır. Adamlar birbiri ardına yaklaşıp onu öperler ve 7. öptükten sonra Claire gözlerini açar. Anlatıcının da dediği gibi bazen bir insanın kendine gelmesi için bütün bir masalı yaşaması gerekir. Sadece bu masalda tek bir prens yoktur. Adeta bir prensler kuyruğu vardır.